Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tek başımayım ve ilk defa sizlerle birlikte LoL oynuyoruz. Arkadaşlar, o zaman videoya geçelim. Fazla da sözü uzatmak istemiyorum. Çok iyi de bir oyuncu değilim. Çünkü daha 2-3 gün önce başladım. Neyse, hadi o zaman videoya geçelim. Biraz farm yapacağım. Bu arada arkadaşlar, bazen ping girebilir ki eğer ki görüntü donuyorsa
Arkadaşlar ayıp oluyor.
bir sıkıntı olduğunu pek de düşünmüyorum. Yalnız ben şunu aldım da Yasuo geldi. Tamam. Şimdi ben Lee Sin oynuyorum. Dolayısıyla hani Lee Sin'i de çok da iyi oynamıyorum aslında. Gerçi Ezreal, Darius, Kayn veyahut da Lee Sin falan oynuyordum da bu arkadaş da pusmuş herhalde buraya. Şimdi nedense şey oynuyorum artık arkadaşlar. Lee Sin oynuyorum. Hedefim Yasuo'yu almak arkadaşlar. O yüzden para biriktiriyorum. Şu an 4800 param var. Yani umarım alabilirim. Evet, biz şunu iki kişiler bunlar aslında alamayız büyük ihtimalle. Bakın, ah, bunlar saldırır şimdi bana ama büyük ihtimalle taktik yapacaklar. Bence ben dalsam aslında bunlar dalıyor. Büyük ihtimalle öldüm. Hayır. <laughs> Evet, öldüm. Şu kuleye çekileyim hemen. Bir base atsam fena olmaz. Buraya da şimdi Yasuo'ya saldıracağım diyeceğim. F'miz açık olsa aslında, canımız açık olsa iyi olurdu da. Ben zaten şu an şey yaptım büyük ihtimalle. Minyona vurdum ya. Minyona vurduğumdan dolayı şey oldu. QQ atamadım yani. QQ atınca bu arada yaklaşıyorsunuz Lee Sin'le. Hiç Yasuo niyetim yok, hiç öyle bir şey. Oo. <laughs> Hayır. Yalnız biz büyük ihtimalle ADC kulesini satacağız. Ya of, kötü oldu ama ADC'de de tek ben varım arkadaşlar. Bu da normal bir şey değil bence. Hani görüyorsunuz, bakın ADC'de tek başımayım. Diğer adam orada AFK kalmış. Yalnız ben bu kuleyi korumam gerek. Bunlar beni yer. Ben şunlara Of of of. Hayır, şu Yasuo olmasa arkadaşlar bakın. Neyse. Aa, şu Karaman'ın canı çok az. Tam o base atar büyük ihtimalle. Şu an siz öyle izliyorsunuz da Yasuo'yu alamadım. Yasuo'yu alacağım. Ah be. Bir de büyük ki şu an 2'ye 5, 5'e 4 oynuyorum. Yani Minub'a göre, nasıl diyeyim, yeni oynayan bir LoL oyuncusuna, LoL League of Legends oyuncusuna göre bence ortalama bir yer. Gel bakalım. Tamam. Şimdi doğruyu söylemek gerekirse biz şimdi buradan basıp gidelim. Gelin bence ya. Bu tarama falan var da. Ha tamam, hemen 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 hemen. Buradan biz oyun bitireceğiz. İnanıyorum. Sizce bitirebilecek miyiz arkadaşlar? Yukarıdan buraya kadar izlediyseniz yukarıdaki anketten bitirebilecek miyiz? Oylayabilirsiniz. Bence hard olarak bitiririz. Yalnız gel gel gel, saldırın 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 saldır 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 saldır. Adamlar bu arada solodan falan gelmiyor umarım. Vursunlar, tam bize vursunlar, önemli değil. Sadece şu sona atayım, son atayım. Bir, kaçın şimdi. Tamam, kaçın şimdi. Ben base atmam lazım şu an zaten. Ve biz büyük ihtimal aynen. Arkadaşlar midden oyun bitiriyoruz. Hadi bakalım. Seri rakibin kulesi tam aldık. Bu oyun bizde bu arada. Şu DM olsa ah. Yeah. Teslim oldular büyük ihtimalle. Ya da Venom aldı. İşte bu arkadaşlar, zafer. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok bu tarz League of Legends videoları için kanala like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Unutmayın ki 12 like'da bu serinin devamı gelecek. Hadi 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 11 olsun. 11 like'da bu serinin devamı gelecek. Bunu unutmayın. Hadi o zaman bay bay.